Sözcü gazetesi yazarı Saygı Öztürk, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın kendinden önceki dönemle ilgili müfettiş raporlarına dayanarak kimlere rant sağlandığını belediye meclisinde açıklayacağını yazdı. Öztürk, Ankara Büyükşehir Belediyesi toplantılarını internetten ve A B B T V'den canlı yayınlıyor. Bütçenin son toplantısında Cumhur İttifakı üyeleri başkanın konuşmasını geç saate bırakıp daha az kişi tarafından izlenmesi taktiğini uyguladılar ve neredeyse söz almayan üye kalmadı. Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş bu taktiğin farkındaydı. Kimsenin sözünü kesmedi, süreyi kısaltmadı ve isteyen her üye konuştu. Yavaş konuşmaları, soruları not aldı. Başkanın geç saatte bunlara cevap vereceği beklenirken Yavaş yedi Aralık Pazartesi günü saat on birde toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum dedi ifadesini kullandı. Saygı Öztürk yazısında şunları kaydetti. Her zaman on sekizde toplanan Büyükşehir Belediye Meclisi bu kez yarın saat on birde toplanacak. Yavaş bütün soruları canlı yayında cevaplandıracak. Belediye şirketlerinin önceki dönemlerde nasıl talan edildiğine ilişkin yargıya intikal ettirdikleri dosyalardan örnekler verecek. Eleştirilere cevabı biz kimseyi zengin etmedik. Ne yapıyorsak maliyetini açıklıyoruz. İhaleleri canlı olarak yayımlıyoruz. Bunlar bazılarının ezberini bozuyor olacak. Mansur Yavaş, kendinden önceki dönemle ilgili müfettiş raporlarına dayanarak kimlere rant sağlandığını belgelerle ortaya koyacak. Bugüne kadar Cumhuriyet Savcılığına intikal ettirilen seksen civarındaki suç duyurusu hakkında özet bilgiler aktaracak. Savcılığa yapılan suç duyurularına göre emsal artışlarıyla, plan değişiklikleriyle birilerine önemli rantlar sağlanmış dedi.